Peki burada toplumda biraz evvel bir sorumun cevabını alacağım da Türkiye Cumhuriyeti yasalarında yurttaşlık hakları olarak benim ve Roman kardeşim arasında farkımız ne? Eşit değil miyiz?
İyi bir fark yok.
Eşitiz.
Eşitiz.
Tamam. Peki niye ön yargı yapıyor millet?
Onu inanın şöyle söyleyeyim size. Biz bunu yıllardan beri yaşadığımız için Rıdvan Bey. Eğer bu ülkede fakirsen, yoksulsan ve günlük geçiniyorsan, bir de milletine, devletine, de, bayrağına bağlı bir milletsen,
Ve günlük geçiniyorsan, malın mülkün gökdelenin katın yatın yoksa da potansiyel görüyorlar.
evet. Yani sen zayıfsan sana her türlü pisliği atmaya hak görüyorlar.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Yani o başlığı atan kişiyle görüştüm ben. Bana diyor ki ne var ya o başlıkta diyor. Ya sen dedim bunu başka bir etnik kimliğin üzerinde söyleyebilir misin?
Tabii söylesene hadi giysin bakalım başı tabii.
Romana niye söylüyorsun? Git dedim Kadife Kale'ye söyle bakalım söyleyebiliyor musun?
Tabii git farklı bir yere söyle bakalım.
Ha git farklı bir yere söyle bakalım.
Söyleyebilir misin? Hadi gel de bana söyle bakalım.
Yani git.
Konyalılar böyle de bakalım. Ne yaparız?
İşte hadi bakalım. Şimdi Romanlar aman devletimize zeval gelmesin diyoruz.
Evet.
Aman polisimize zeval gelmesin.
Evet, evet, evet.
Aman bayrağım. Yani biz böyleyiz çünkü.
Evet.
Ve susuyor millet.
Evet.
Ve onu bildikleri için de Rıdvan Bey o yakıştırmaları, o hadsizce o sözleri bize rahat rahat yazıyorlar.
Hadsiz ve terbiyesiz.
Hadsiz ve terbiyesiz.
Evet, evet. Hadsiz ve terbiyesiz.
Kendini bilmezler yani.
Bunlar Türkiye'de maalesef bir avuç çapulcu medya çalışanları var. Medya kuruluşuyum deyip de millete çöküp rant etmeye çalışan yine medya kuruluşları var.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Geçmişte şaibeli birçok tartışma ve mahkemelere girmiş. Kazandı veya kazanmadı bilemem ama Oda TV'nin ismini yıllardır çeşitli şekilde duyduk. Devleti ilgilendiren konularda da Oda TV'nin ismi çıkmıştı. Yargılandılar, beraat etme onu bilemeyiz ama devamlı gündemde duran skandal bir takım haberleri gündeme taşıyıp gündem oluşturup rant elde etmeye çalışan haber kuruluşlarının başında geliyor. Bu yayın kuruluşu gördüğüm kadarıyla hadsizce. Ne demek Texas? Millet silahı aldı, orada çatışıyor öyle mi? Ranger çek silahını, vuracak, öldürecek. İkincisi millet potansiyel hırsız. Neyini gördün, neyini aldın, neyini çaldılar ve orada yaşayan ekmeğini şarkı söyleyerek veya dans ederek var Roman kardeşlerim çıkabilirler, dans da edebilirler, oynayabilirler, ritim saz da çalarlar. Ondan sonra orkestralar da olur.
Belediyede de çalışırlar.
Bunları kalkıp potansiyel olarak mı görmek istiyorsunuz? Birçok Roman kardeşimiz çeşitli kurum kuruluşlarda, şirketlerde böyle en iyi çalışan insanlarken bu kadar ahlaksızca iftira atmak kesinlikle medya kuruluşlarına yakışmaz. Burada kesinlikle ben sizin yanınızda yer alıyorum. Roman kardeşlerim keyifli, neşeli, nasıl geçiniyorlar? Türkiye genelinde baktığımız zaman ben küçükken rahmetli annem Bizim bahçemiz vardı. Derdi ki hadi oğlum karşıya işte şeyler geldi. Roman kardeşler geldi, gidelim çaylarını içelim. Giderdik böyle taşın üzerinde, derme çatma taşın üzerinde, odun ateşinde böyle mavi çinko çaydanlık dev gibi böyle bir şey yeter, mahalle yeter. O kadar bir çay içerdik. Vallahi ne kadar keyifliydi. Biz oldum olan severiz Roman kardeşlerimizi.
Allah razı olsun.
Her zaman birlikteyiz. Sizi çok severiz. Ondan sonra siz de çok değerlisiniz.
Sağ olun Nurhan Bey. Biz de sizleri seviyoruz.
Sizin yaptıklarınızı Roman kardeşlerimize bugüne kadar yapan olmuştur ama biz sizi takip ettik. Özellikle hem Türkiye'de hem Avrupa'da Romanların haklarıyla ilgili çok çaba sarf ettiniz, çok çalıştınız, çok mücadele ettiniz. Ve bir yılda 263 bin kilometre ülke içerisinde şehir şehir, ilçe ilçe, il il gezerek ondan sonra haklarını, menfaatlerini savundunuz. Biz tanıyoruz, biliyoruz sizi.